Evet gençler, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte eski videolarıma tepki yapıyoruz gençler. Yani cidden oy, önceden bakmıştım da gençler. <laughs> Sesim önceden oğlum çok inceymiş lan, helyum çekmiş gibiyim. Şimdi anlarsınız gençler demek istediğim. Şimdi gençler, ilk attığım YouTube Türkiye'deki ilk videoma bakıyoruz gençler. Bir bulabilirsem inşallah. Bu arada gençler bir bulayım. Sonra da videoyu başlatacağım. Bekleyin. Evet gençler, buldum sonunda Allah'a şükür. <laughs> altı yıl önce atmışım. dokuz yüz yirmi sekiz izlenmiş. Vay anasını satayım ya. Bu arada bunlar da boş verin gençler onlar. <laughs> Şimdi o videoyu izliyoruz gençler. Bahsettiğim şeyi şimdi anlayacaksınız. <laughs> Bakın gençler şimdi sesime. Bu arada kanala abone değilsen abone olup like atarsan sevinirim.
Evet arkadaşlar, bugün
Oğlum bu ne? Ay bak. Şimdiki sesime bakın gençler, bir de <laughs> buradaki sesime bakın. Oğlum çok
sizinle
evrim geçirmiş anasını satayım.
ev yapımı, Legolardan ev yapımı ve şeker makinesi yapacağız. Evet.
Evet. Burada mı ne komik bir şey oluyordu son sahnede ya.
Bundan e,
Dur. Dur. Hı.
şeker makinesi hazır.
Şeker makinesi de
Hayır.
<laughs> bayağı iyiymiş.
Şeker makinesi hazır.
Vay be.
Beni
Beni izler. <laughs> Ulan.
izlediğiniz için herkese teşekkür ederim.
Oğlum çok tatlıymışım bu arada. Şaka maka.
Abone olmayı unutmayın.
Tatlıymışım yalnız ha. Gençler. <laughs> Kapak on numara beş yıldız değil mi? Bu arada kapaktaki babam. Counter Strike'da üç el. Yalnız gençler ee, oyun yok. Yani oyunu göstermemişim. Oyun yerine her boku göstermişim. Bak şimdi.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle
Bak şimdi. İlk başta var. Oyunu gösteriyorum oyunu.
üç el oynayacağız arkadaşlar. İzlerken de abone olmayı unutmayın.
Oyun hariç her yer gözüküyor. Her yer.
Yorumlar güzel olsun arkadaşlar.
Oyunun Counter Strike'ın C'si bile gözükmüyor anasını satayım. <laughs>
Almıyor. Neden sağ mı?
Ah ah. Vay be. Zaman su gibi akıp geçiyor ha cidden. Vay be. Ee, havalı şarkı bir. yedi buçuk dakikalık. Hadi bakalım. Bu arada Chrome'dan buldum. Çaktırmayın.
Tek başına hayatı öğrenen
Tipe bak Allah'ım yiyeceğim ya.
sana kimse yokluğuyla korkutamaz.
<laughs> Çok tatlıymışım lan. Maşallah.
Ben kötü biri değilim. Sana yemin olmamı hak etmemişsin.
Olmamı hak etmemişsindir. Vay be. <laughs> Allah'ım. Ah ah. Ah eski günler ah. Başka arkadaşlarla rap yaptık beş yıl önce. Bu arada bu rap'i de gençler arkadaşlarımla doğaçlama yaptıydım yani. Allah ne varsa söylediydik. <laughs> Anlayacağınız. Şimdi bakıyoruz da bunu anlasın satayım. Bir git lan. Heh. Hadi bakalım. Allah ne verdiyse yaptık gençler yani. Söyledik. <laughs> Hadi bakalım. İnternetimizde iyi olduğu için maşallah.
Rapçi geldiğini sokağın ortasına.
Siz siz olun, bunu yapmayın. Toplantı odasında
Siz siz olun bunu yapmayın. <laughs>
toplandı rapçiler.
Yine buluştuk kankalar olarak.
Biz ne lan?
Kanka grubu kanal olarak. Melih Karagöz.
YouTube budur. <laughs> Kesinlikle birisinden çalmadık gençler.
YouTube budur. Ben YouTuber olamazsam kavgamız olacak bu dünyada.
Fenomen dedik, kendimize attık. Sabah akşam çalışıyoruz video çekmek için.
Her gün, her saat, her saniye rap yaparız.
Saat her saniye. Yok kanka, her gün, her saat, her dakika, her... Neyse. <laughs>
Videoları koyarız tek tek. Çok uğraşıyor bunun için Melih Karagöz.
Kankalarla
Ne oluyor lan? Bir an kapı açıldı sandım, anasını satayım.
video çekmek çok güzel.
Bu, bu arada arkada da annem gibi var gençler. <laughs> Bak şimdi.
Kanka videoya oturur. İşte biz hepimiz üç grup.
Rapçi olmasaydı kim rapçi olurdu bu dünyada?
Üç arkadaş ortada buluşuyoruz. Rapçi grup olarak biz üç kanka.
Allah Allah.
Kimse bilmez bizim sırrımızı.
Bilen olsa yeter artık.
Ne?
Akşam oldu artık video çekme artık.
<laughs> Ya biz ne yapıyoruz? Oğlum bir dakika elli yedi saniyelik biz... <laughs> Uzi falan bizim yanımızdan bile geçemez gençler.
Rapçiyiz biz.
Sonu göstermek istiyorum gençler.
Gece
Bakın.
Karagöz.
Ya Allah'ım.
Ben böyle gülebiliyorum ama dünyadaki bütün insanlar böyle
<laughs> Bu ne? Bu ne oğlum? <laughs> Of. Oh. Tamam.
Çünkü ben başka bir rapçiyim. Rap, rap, yeah. Akşam sabah rap.
<laughs> Tamam kanka. Allah aşkına konuşamadım.
Her zaman
Allah aşkına bitsin şu video.
savaşırız.
Bak bak. <laughs> Arkada da annem gözüküyor gençler. Ben o gözükmesi diye böyle böyle yapıyorum. Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya. Of Allah'ım. Gençler bir tane daha video var. Bekleyin gençler. Hemen bulayım, sonra da videoyu başlatıyorum. Evet gençler. Ee, üç mü? Üçüncü videomuza geçiyoruz gençler. Öylesine video ama izlemenizi tercih ederim. <laughs> Şöyle bir video. Vallahi sıkıldıydım herhalde. Video başlatayım dediydim gençler. Evet. Manyağım ben çünkü.
Canım sıkıldı ve video başlayasım geldi. Çok saçma. Hiçbir anlamı yok. Hiçbir içerik yok ve ve videoyu başlamak istedim canım sıkıldığı için. Arama değil bu arada. Ve anneannemin gelmesini e, bekliyorum şu an.
<laughs> Gelmesini istiyorum. <laughs> Ne oluyor lan?
Evet, bilmeyiz. Canım sıkıldı.
İyi ki Godzilla'ya falan dönüşmemişim gençler. <laughs>
Bu telefonda da hiçbir oyun yok.
Dur bekle.
Ne yapalım lan? Nasıl oldu ya? Hiçbir şey. Ne yapalım?
Ah ah. Dur. Burada bir yer vardı gençler. Heh.
Arıyorum.
Burada da altı yüz altmış altıyı arıyorum gençler. Bekleyin.
Arama sonlandırıldı diyorlar.
Neyse evet öylesine bir video. Saçma sapan bir video gençler.
Abi.
Niye çektiğimi ben de bilmiyorum valla. <laughs> Öylesine şey yani. Videodayken elektrik... <laughs> Ha bu çok güzel. Bak şimdi gençler, videodayken elektrik kesilince ben. <laughs> Evet. Durun. Heh.
Arkadaşlar.
Hı.
Can. Selam. Can yoldaşlarım. Can kankalarım. Can şeylerim. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar sinir krizi geçirdim.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Bana bir aydır, bir aydır altmış aboneyi alamadık bir aydır bak. Bir aydır. Bu kaç? O ay.
Evet, benim yapacağım espri arkadaşlar neyse. Oğlum bunun sesi niye az gibi geliyor ya? Neyse. Harbiden benim yapacağım espri ya.
Ve sanki espri. Ya kardeşlerim, canlarım, bakın altmış abone varım. Partiyi vereceğim tam. Çıkıyorsunuz.
Ha.
Çıkıyorsunuz ya, çıkıyorsunuz. Depresyondayım.
<laughs> Oğlum. <laughs> Tam depresyondayım deyip elektrik G G olmuş gençler.
Baba. Lanet olsun.
Baba.
Ama
Aynen internet kanka. <laughs> Ay ay. Ay. Ee, odadan çıkarsan boşver onu. Ee, birincisi neden kaldırdım açıklama. Bakalım niye kaldırmışız gençler. Hep birlikte izleyip anlayacağız. Ben herhalde <laughs> eskiden çok Kurtlar Vadisi izliyormuşum gençler yani. <laughs> Oğlum bu hangi kafayla çekmişim acaba bu videoyu ya? Konuşamadım bu arada. Hangi kafayla çekmişim cidden bu videoyu ya? <laughs> Maske de. <laughs> Aa, bir de sesimi kalınlaştırmışım anasını satayım. Bak şimdi.
selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. <laughs> Burada yorumlar ne geldi ki acaba? Yorumlar kapatayım şunu satayım. Ya geç ya, vallahi geç ya harbiden. Bu... Hiç sorgulamayın gençler. Vallahi ben de bilmiyorum niye çektiğim böyle bir şey. Açı-, açıklama videosu diye Kurtlar Vadisi'nin yasaklanmış sahnesini çekmişim. Şimdi son bir tane daha videoyu sizinle birlikte izleyip sonra da videoyu kapatacağım gençler. İnşallah videoyu şey, inşallah video hoşunuza gitmiştir gençler. Gittiyse bir like'ınızı alırım. Bir de abone değilseniz gençler, abone olup bana destek çıkarsanız sevinirim. Ee, Durun gençler, yine ben bir hemen bulup e, başlatacağım. Evet gençler, buldum. Bu arada şu kapı göstermek istedim gençler. Mükemmel değil mi? <laughs> Neyse. Ee, tepki videosuna tepki sinirlendim. Ee, bir dakika, neredeydi o video? Hemen gençler göstereyim. Ee, durun. Heh, şurada bir yerde gençler, hemen bekleyin. İleri sarabilirsiniz gençler bu arada. Heh, gizli olaylar ciddi. beş yıl önce. Hadi bakalım. <laughs>
Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, evimde ilk defa yaşanmış bir olayı söyleyeceğim. Gerçekten bugün bilmiyorum bacadan mı? Neyse arkadaşlar.
Ah. Aynen kanka, bacadan. Aynen. Bizim evde de baca var ya. <laughs> Of Allah'ım.
Ben olayı anlatayım mesela.
Bizim evde baca yok bu arada. Neremden uydurduysam. <laughs>
Bir mesaj yazdım arkadaşlar. Ondan sonra onunla bir şeyler oldu yani arkadaşlar. Ondan
Vay anasını satayım. Senaryoya bak.
veya birisini atmışım yani. I will find you and kill you demiş.
Bu zamanlarda İngilizcem mükemmelmiş gençler. Tabii.
Dedi yani.
Neyse dur.
Ee,
Hadi.
bir şey yapmadım ben, hemen bir şey yapmadım. Ben dedim, ben dedim ya, ben dedim ben. Ben dedim, ben dedim.
Ne dedin oğlum?
Ben dedim, kapı da açık, ben dedim, ben dedim. Ben dedim ya, ben.
Lan.
Dur. Arkadaşlar ben dedim. Ben dedim.
Videonun yarısı ben dedim ben dedim değil, değil. Konuşamadım lan. Videonun yarısı ben dedim ben dedim diyerek geçiyor anasını satayım. <laughs> Heh, bu son videomuz gençler. <coughs> Ee, garajda bir gün geçirmek. Ya dur bir dakika gençler. Ee, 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 oğlum video yok. Dur, bir tane bir video vardı gençler. Bulabilirsem inşallah onu. Kargo geldi falan filan videoda.
Nerede oğlum bu video? Hay anasını satayım gençler, bekleyin. Sonunda buldum gençler. Gizemli kişiden kargo geldi.
Arkadaşlar, sizlerle beraber çok korkuyorum arkadaşlar.
Yok artık. Ama artık var. Tamam, bok gibi espriyi de kabul ediyorum.
Evime bak.
Orayı boş verin gençler. Hiç öyle bir şey demedim sayın.
Gizemli e, kişiden ses kaydı geldi, tamam mı? Tamam, ona bir şey demiyorum. Gizemli kişi evime geldi moruk, evime geldi.
Tamam moruk. Şimdi gençler o kargo yerini göstereceğim size, bekleyin hemen.
Kim o?
Vay anasını satayım, kargoya bak be. <laughs> Bir de kargo yazmışım. Oğlum. Oğlum. <laughs> Kargo yazmışım bir de on numara beş yıldız yapmışım var ya. Ah ah. Ah, eski işte kankiler ya. Eskiler. Eskiler de güzel ya. Kankiler değil mi? Neyse ki gençler, o zaman kendinize çok çok iyi bakın. Benden bu kadar. Kanala abone değilsen reis, abone olup bildirimleri açarsan ve bu videoyu da like atarsan sevinirim. O zaman görüşürüz. Bay bay.